Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben önceki videoda zengin olmuştum. Bankayı soyup. Ben sıkıldım artık bundan. Bir de yeni araba almıştım. Bu sefer sizce ne yapıyorum? Tank yapıyorum. Tank, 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 tank. Bakın arkadaşlar. Durun. Durun, durun, durun. İlk önce şuradan ilk önce şuraya tıklıyoruz. Birinci değil, ikinci değil, gözlük de değil, şu kanatlı çanta değil, şu kuyruk arkadaşlar. Kuyruk. Kuyruğa bastığımızda şey oluyor işte. Hadi sene. Ah. Evet arkadaşlar. Evet. Yani. Bir dakika. Tekrar. Şuna başlayayım. Yavaş. Yani ne yapıyorsun ya? Bu değil. Etek mi giyeceğim ben? Allah. Evet. Bunu bu da şey ama. Hah, bu. Bu. Evet arkadaşlar, bunu seçtik tankı. Diğerini de seçeyim de o şeydi. PBU'mdu. Yani PBU'mdu. Diyeyim hatta. Bakın şimdi arabalara basacağız. Ve şu tekerlekli sandalyeye basacağız. Ve işte tank. Ama ilk önce videoyu durduruyorum. Boyumu yükseltsin diye. Boyum. Hayır. Boyum. Boyu yükselt. Durun. Yükselt, yükselt. Heh. Tamam. Bakın işte. Nasıl ateş edilir onu da göstereceğim. İlk önce bir şey alacağız. Silah alacağız. Öyle ateş ediyor. Benim bildiğim böyle. Ben şu pompalı. Bence bu pompalı yok ya da pompalı olmasın. Dur, tabanca olsun. Tabanca. Bu tabanca daha güçlü. Evet arkadaşlar, böyle saklıyoruz. Saklayana kadar böyle basıyoruz. Hadi sene. Demek ki bunun oyunu pompalıyla oynuyor. Pompalı.
Ben pompalıyı aldım ya, tamam. Tamam. Hayır, bu değil. Bakın arkadaşlar, ateş ediyorum. Bakın yere ateş edeceğim. Taramalı da olabilir ha. Bu arada. Furkan Asım. Ne diyorum, şuna bir like atın lan. Bakın. Böyle pompalı yaptım. Taramalı da yapacağım. Taramalı. Taramalı. Aha bakın arkadaşlar. Like atın lan şuna bir. Lan like atın lan, abone olun, abone abone. Abone. Darrrr. Arkadaşlar. Benim ve bir bakın arkadaşlar. Oğlum o ne izliyor lan öyle? Arkadaşlar şuraya bakın. Şu televizyona bakınsana bir. Aha adam oyundan çıktı. Neyse hadi ben bununla bir banka soygununa gideyim. Arkadaşlar gizli bölmeleri bulmamı istiyorsanız buradan bir çarpma çarpma. Evet tamam. Ne oldu lan? Ha tamam. Hatta size bir tane göstereceğim. Ama bir tane gizli yer. Sadece bir tane. Orada o da ne bileyim. Selam. O da tamam. Doktorun orada. Banka soygunu. Ya dur bir. Şöyle bir şey çıkartabiliyoruz mu? Ya tekerlekli sandalye olduğu için. Ha, şurada doktor. Sonra banka soygunu. Evet. Tarama. Oha. Nasıl sakladım lan? Nasıl ya? Ya okula gidiyorum. Arkadaşlar hikaye de gelecek. Neyse. Aa şuradaymış.
Buradan girsem keşke. Giremem ama. Neyse ben pompalı gireyim. Brrr. 4 ne alaka lan? 3 tane. 2 saat. Aa bebek mi? Lan yeni yer. Ben bunu ilk defa gördüm. Darrrr. Buraya tarayacağım ben. Neyse. Evet arkadaşlar. X-ray aracını X-ray nerede? X-ray kaldırıldı mı ya? X-ray ya vardı. Neyse başlayalım. X-ray aracını makinenin yanına gideceğiz. X-ray burada. Lan bunlar ne ara geldi? Aa, bankayı çevirmiş. Şimdi X-ray aracı beni bekle. Hadi. Hadi sen. Evet arkadaşlar. Yani şu iskelet var ya. Onun tam arkasında. Bakın arkadaşlar. Tam arkasında dedim. Arkasında. Ve arkadaşlar bunun ardından da bir tane daha gizli yer var. Bak şu masanın altında bir mavi ışık mı var? Evet. Evet arkadaşlar şurada ben bastım. Bakın arkadaşlar. Bir yere ışınlandı. Durun şundan bir ineyim. Bir de arkadan ateş çıkıyor nasıl? Bakın arkadaşlar. Bir gizli yer. Bir tane gizli yer arkadaşlar. Tankı çıkartmak istiyorum ama buradan çıkmak için de reset çekeceksiniz. Acaba Furkan tekrar oyuna girer mi? Neyse. Neyse. Allah oyundan çıktık. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.